Kolay gelsin abiler. Bu ne oluyor? Tulum peyniri değil mi?
Tulum peyniri, Erzincan tulum peyniri.
Erzincan tulum peyniri ama Erzurum'un Dumlu Baba'da yapılıyor o zaman bu.
Tulum peyniri. Ama olsun Erzincan tulum peyniri.
Ha, al, ismi öyle Erzincan.
<laughs> Evet, Erzincan.
Evet, Erzincan tulum peynirinin yapılış şekli.
Ne, yapılış şekli.
Erzurum'un Dumlu Baba'sındayız. Rakım üç bin küsürlerde.
Evet. Evet.
Evet. üç bin iki yüz.
Hı.
üç bin tulum peynirleri hazır.
İki bu. Evet.
Sevkiyata
Şimdi depoya gidecek.
hazır durumda. Evet.
Soğutma havası.
Depoya gidecek soğutma havası.
Evet. Evet.
Bu şimdi yaylada değil mi? Bu koyunlar hep buradan kendi sütü.
Evet, yaylada. Kendi sütü, kendi.
Koyun sütü değil mi bunlar hep?
Evet, koyun sütünde oluyor.
Evet. Çok lezzetli ama ya.
Evet, lezzetli. Evet.
Çok lezzetli ya.
Yiyebilirsin. Tadına bak.
Evet, ben dışarıda bayağı yedim de.
Şurada ye. Şuradan makineden çıkan.